Yeni haliyle burada. Ne zaman? 3-2'ye, 3. aşamaya geldiğimizde değişiyor. Level atlıyorlar yani. İyi Force of Nature veriyorlar işte. Bu arada şu an eşyası çok iyi. Hemen alalım. Bir Poppy testi yapalım ya. Bakalım hala kazanıyor mu? Merhaba arkadaşlar. Şapşal Rakun burada. Bugün 10.10'da Poppy'nin son halini test edeceğiz. Bana sorarsanız hala çok güçlü. Önceki videomda da bahsettiğim gibi bozuk. Yani bir iki hasar düşürerek bu karakterin bozukluğunu şey yapamazsınız. Çünkü yani 2 ya da 3. seviyede Poppy kadar etkili olabilecek bir karakter yok. Mesela Mordekaiser'ı alalım. Kalkan alıcı mana doldurmuyor. Bu çok bozuk, saçma bir durum. Ama Poppy kalkan etkisi altındayken hala mana dolduruyor. O da onu tercih edilir kılıyor. Derken ilk eşyası geldi zaten.
Şanslıydım o kadar. Bir dahakine sen.
Aa, böyle verirsen oyun çok kolay bir galibiyet olur benim için. Baksana hepsini istiyorum buradan. 3 gold at bana şimdi.
Şanslıydım o kadar. Bir dahakine sen yenersin.
Çok hızlı ilerledik ya. İkinci eşyanın da ilk parçası geldi. Zoe de 2 level. Kazanmam gerekiyor burayı bence. Kalkan atabilir mi? Atamadı. Güzel. Bunu da alalım. Poppy.
Başarabilirim.
Bir bulmam lazım benim oyunda. Adam çoktan Jayce bulmuş ya. Böyle. 2 level Poppy.
Var gücünle savun.
Ve bir karakter istiyor içeri. Zaman bükelim o zaman. Ben şöyle yapalım da bari. Blitz varsa bunu çeksin. Orhan Gencebay. Saygımızdan yenilmemiz lazım şu an. Bu da kolay bir galibiyet oldu. Şu karasolden sonra bir bakalım millet Twisted Fate istiyor mu?
Şanslıydım o kadar. Bir dahakine sen yenersin.
Ona göre şurayı bekleyip Hyper Roll yaparız. Ya bundan sonra mı bize şey verecek? Armor istiyorum. Kalırsa. <laughs>
Başarabilirim.
Force of Nature'da henüz vermedi ama alabilirmişiz lan. Yine şuna da şunu verdik o zaman. Tamam bakalım. Fate bakıyoruz. Twisted Fate. Twisted Fate 1. Sadece bir kişi Twisted Fate alıyor. Bu ne demek biliyor musun? Hemen o lanet Twisted Fate'i üçle demek. Evet, Poppy'nin canavarlığına bir kere daha şahit oluyoruz. Sadece 2 eşya. Hangi 3 paralık unit bunu yapabilir?
Şanslıydın o kadar. Bir dahakine sen yenersin.
Var mı öyle bir şey? Level alman işimize gelir mi?
Senin adın ne?
Seni bir alacağız. Seni de 2 level yapalım. Hı, büyücü geldi. Bunun Poppy'si de güçlü. Ve onun daha çok büyücüsü var. Benim de Caitlyn'im var gerçi ama. Tamam. <laughs> Seni aldım. Seni de aldım. Hiçbir şey yapmayacağım. Muhtemelen kolayca keseriz gibi geliyor bana.
Zamanın doldu serseri.
Bir şey satmak ister miyim? Seni satalım. Evet, rol zamanı. Sen. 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 Bir şey istemiyorum. Sen.
Yıldızları savunacağım.
Sen, sen, sen.
Savunacağım.
Sen. Sen. Seni koyamıyoruz. Tamam. Sen. Sen, sen. Tamam. Sen.
Yıldızları savunacağım.
Leona'yı alabilirdik. Evet, Fate'i 3 demeye yakınız. Poppy'ye.
Var gücünle savun.
Leona. Fate 3. Tamam, güzel rollü. Daha fazlasına gerek var mı zannetmiyorum. Aramaya devam mı? Poppy, Leona, sen, Poppy.
Başarabilirim.
Tı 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 tı. Aa, senin hiç ihtiyacım yok ya, git. Bir tane Poppy lazım şimdi sadece.
Yıldızları savunacağım.
Bir tane Poppy her türlü gelecek ya bir yerde. O yüzden kasmayalım. Şimdi burada adaletin elini sana verdik galiba. İçeride duran Caitlyn'in saçmalığı ne bir peki? Bir büyücü daha lazım. Dümdüz. Dümdüz komp. Arıyorum. Dördüncü büyücü.
Evet, Poppy'yi bulamadık. Son bir şans. Ha, inanılmaz. Ya 3. aşamaya geçtik diye şunu verdi bize. Tamam. Ben de diyorum ki neden 6 tane unit var içeride? Evet, Hyper Roll kompozisyonu nasıl parçalıyor? Canlı kanıtı. Mana yağmacısı var gösteriyor takımımda. Çok garip. Neyimiz var? Atak speed'imiz var. Poppy için büyü direnci o zaman. Evet, seni satıyorum. Poppy'ye büyü direncini veriyorum. Bakalım Poppy bütün hepsine direnebilecek mi? Benim cevabım muhtemelen direnecek oluyor şu an. Niye oyun o kadar uzun sürerse 8 büyücü. Yani bir şey gelmediği sürece almayarak dümdüz devam. Daha karşımızda da ikinci favori yenilmiş bir kere. Bakalım. Pek şansı yok. Evet. Yani bana kimse bu karakterin hala güçlü olmadığını söyleyemez. Bir ya bir gold. Değeri bir gold bunun. Garip. Verseydim şu an Syndra'ya bir eşya harcamıştım mesela. Baksana ya. Çok saçma. Karşımda olmak istemem şu an. Ha, level atlayınca koyacak ne var? <laughs> Hiçbir şey almadığım için hiçbir şey yok. Ha, hadi sen gir. Büyücü bulmam lazım. Annie, Lux, Vel'Koz. Ha, öyle. Havaya kaldırdı diye yenildim mi diye düşünüyordum da. Hı. Öyle değilmiş. Annie.
Ayım Tibrisi gördün mü?
Dümdüz level. Bir bakayım ya. Başka büyücü yapmaya çalışan var mı diye. Ha, bir eldiven lazım bu arada, onu da unutmayalım. Başka büyücü yapmaya çalışan yok. McInf de yok. Çok rahat bir oyun olacak bence. Büyücü.
Peki. 13 win streak. Seviyorum şisaları ya. Ama benimki hepsinden daha güzel, tamam mı? Ha. O Xerath. Gözlerim Xerath görüyor. Spatulam var fazladan. Spatula mı Xerath mı? Spatula mı Xerath mı? İkisi de meh. Spatula'ymış. Yani bir direnci de alınabilirdi ama. Bir eldiven ya da bir büyü direnci zaten düşer gibi geliyor.
Gözün görmeyecek.
Al. Oyuna giriş biletin senin bu. Bunu da şöyle yaptık. Bunu da saldık. Ya bir de level atlayıp geri mi koysan bir şey? Hadi tamam, böyle yaptık. Xerath Vel'Koz bul. 8 büyücü yap. Ne biri mek yapıyor bu arada. Merhaba Orhan Gencebay ve güle güle. Yeni.
Ayım Tıbrıs'ı gördün mü?
Dümdüz. Devam. Ya peki neden mana yağmacısı böyle bakta kaldı bende? Yok yani, mana yağmacım yok şu an. Dışk. Sonunda birileri Poppy'mi öldürmeyi başaracak mı? Öyle değilmiş. Yani Sema çok garip ya. Bu niye böyle yapıyor? Bunlar ne? Bozuksun oyun. Eldiven istiyorum. Sadece para. Sadece para. Ne koyacağım ki içeri yani? Ne koyabilirim ki? Yeni daha mı? Darius mu Kassadin mi? Darius girsin bari. Al Darius kardeşim. Ve eşyayı da sana veriyorum. Karşılıklı atışıyoruz. Güle güle. Keyifsizleşti biraz. Oyun bir tık keyifsizleşti. Ah, havaya kalktık. Ah, büyücüklerime sarktılar. Evet, Poppy görevinin başına yeni döndü. Ha, ölüyordu az daha Poppy'm ilk defa. Tüh. Çok yakındın. Çok yakındın dostum. Vel'Koz.
Xerath. O zaman 8 büyücü zamanı. Ay ay ay. Yani atak speed'i en değerli kullanacak karakter sensin. Al. Ya yaptığım en bozuk komp sen oldun. Eskiden daha fazlaydı, evet, kabul ediyorum. Ama yani baksana bu ne ya? Bunu sadece bir tane Poppy sağladı. 3 level yapılmış bir tane Poppy bunu sağlıyor. Hiç büyücü itemi yok. Aa, attack speed veren bir şey de yok. Belki şu. 18 win streak. Yani bir şey aramanın bile bir anlamı yok bence. Şurada şu Poppy'nin şeyini bir tık şöyle kurtarsak. Üf, içimize geldiler. Evet, neredeyse oluyordu galiba. Üzgünüm Çiçet. Üzgünüm. Kyle. Doğru bir açıda hepimizi parçalar. Bir doğru açıda mı? Aa. Aa, biri birini yendi. Wow. Evet ya, bir de Thresh koysak içeri. Bu fikri sevdim. Bu fikri sevdim. Yani artık arıyoruz galiba. Ne aradığımızı bilmeden. CC'si olan her şeyi alabilirim. Eko'yu istemiyorum burada ya.
Bütün renkleri kullanın.
Peki bunu kime verdik? Thresh'e verelim. <laughs> Uğraşın durun şimdi ben. Hadi bakalım. 2 level Vel'Koz. Burayı kaldırıyorsun. Burada ne var? Al. Dursun. Kaç mana ile çekiyorsun? 110 ilave mi? 2 level Cho'Gath. Geldi ve ulti attı. Sen miydin beni bir kere yenmiş olan? Öyle. Bir kere yenileyim mi acaba? Bir kere yenilip şurayı mı görsek? Bir kere yenilmeli miyim? Hadi bir kere yenilelim ya.
Ha. Ama Poppy'yi çekti direkt. Tamam. Tüh be. Üzgünüm ya. Ve eğlenceli bir şey olmadı yani. Daha bir şey atışlar mı isteriz?
Tüm topları hemen ateşle.
Of, o kadar çok şey var ki hangisini nereye koyacağım bilmiyorum. Öncelikle şöyle yapacağız. Sanırım yani. Üzgünüm. Aa, yendin beni galiba yine de, bakayım. Aa, neredeyse. <laughs> Abi keyif aldıysanız beğenin, abone falan olun. Ha, ben almadım yani. Gerçekten. Ah, güzel günler.